Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken bir varmış bir yokmuş. Dünyanın uzak bir ülkesinde Bit Hatun ile Pire Bey adında iki arkadaş yaşarmış. Günlerden bir gün Bit Hatun ile Pire Bey tahta kurusuna misafirliğe gitmeye karar vermişler. Bit Hatun ile Pire Bey ırmağın bir kenarında, tahta kurusu ise öbür kenarında oturuyormuş.
Bit Hatun'la Pire Bey yola çıkmışlar. Irmağın kıyısına varmışlar. Pire Bey hop diye geçmiş karşıya. Pire Bey'in bir sıçrayışla karşıya geçtiğini gören Bit Hatun da şöyle bir gelip sıçramış. Sıçradığıyla da ırmağın sularına kapılması bir olmuş. Çırpına çırpına varmış Pire Bey'e.
Pire Bey, kurtar beni. Boğuluyorum.
Kendisini kurtarması için ondan yardım istemiş. Pire Bey ne yapacağını şaşırmış bir halde çalıya koşmuş. Çalıdan çırp alıp Bit Hatun'u uzatmaya, böylece sudan çekerek kurtarmayı düşünmüş. Pire Bey çalıya seslenmiş.
Çalı bana çırpı ver, Bit Hatun suya düştü, onu kurtaracağım.
Bana kargaya söyle, üzerime konup beni rahatsız etmesin. Karga beni rahatsız etmezse ben de sana çırpıyı veririm.
Karga kardeş ne olur çalıya konmazsan, çalıya konmazsan çalı bana çırpı verecek, Bit Hatun suya düştü, onu kurtaracağım.
Ambara söyle bana buğday versin. Ambara bana buğday verirse ben de çalıya konmam. Çalı sana çırpı verir, öyle sen de arkadaşını kurtarırsın.
Ambar sen kargaya buğday ver, karga çalıya konmasın, çalı bana çırpı verecek, Bit Hatun suya düştü, onu kurtaracağım.
Arsız fareye söyle bana dadanmasın. Fare bana dadanmazsa kargaya buğday veririm. Karga çalıya konmaz, çalı sana çırpı verir. Sen de çırpıyı arkadaşına uzatırsın ve onu kurtarırsın.
Fare kardeş ne olur çalıya konma. Fare kardeş ne olur ambara dadanma sen, ambara dadanmazsan ambar bana buğday verecek, ben buğdayı kargaya vereceğim, karga çalıya konmayacak, çalı bana çırpı verecek, Bit Hatun suya düştü, onu kurtaracağım.
Huysuz kediye söyle beni kovalamasın. Kedi beni kovalamazsa ben de ambara dadanmam. Ambar kargaya buğday verir, karga çalıya konmaz. Çalı da sana çırpı verir ve Bit Hatun'u kurtarırsın.
Kedi kardeş ne olur fareyi kovalayı korkutmazsan, fareyi korkutmazsan fare ambara dadanmayacak, ambar bana buğday verecek, ben o buğdayı kargaya götüreceğim. Karga çalıya konmayacak, çalı bana çırpı verecek, Bit Hatun suya düştü, onu kurtaracak.
O zaman sen bana bir parça peynir getir. Peynirle karnımı doyurursan fareyi kovalamam. Fare ambara dadanmaz, ambar kargaya buğday verir. Karga çalıya konmazsa çalı da sana çırpı verir ve Bit Hatun'u kurtarırsın. Benim bir sadık köpeğim var. Sen ona bir şey yapmazsan, kaşındırmazsan ben de sana peynir veririm.
Söz veriyorum. Pire Bey köpeği rahatsız etmeyeceğine söz vermiş. Bakkal da bunun üzerine Pire Bey'e peyniri vermiş. Pire Bey peyniri getirip koymuş kedinin önüne. Kedi peyniri bir güzel yemiş. Karnı doyan kedi fareyi kovalamaktan vazgeçmiş. Fare de bunun üzerine ambara dalmayınca ambar da söz verdiği gibi kargaya buğday vermiş. Buğdayı alan karga çalıya konmamış bir daha. Çalı da rahata kavuşunca Pire Bey'e çırpıyı vermiş. En sonunda çırpıyı alan Pire Bey ırmağa koşmuş.
Pire Bey bir de ne görsün? Çalıdan çırpı alıp yetişene kadar ırmağın suları iyice kabarmış. Bit Hatun artık dayanamaz hale gelmiş. Pire Bey hiç düşünmeden çırpıyı ırmağın sularına doğru uzatmış. Bit Hatun çırpıya uzanmak istemiş. Ancak sular öyle coşkun akıyormuş ki dalgaya kapılıp gitmekten korkuyormuş. Pire Bey son kez var gücüyle çırpıyı ırmağın sularına doğru uzatmış. Bit Hatun da güçlükle zıplayarak çırpının üzerine çıkmayı başarmış. En sonunda kurtulmuş. Onda ermiş muradına, darısı sevdikleri için fedakarlık yapan tüm dostların başına.